Peysel Kıbrıs Rasıh Reşat'la 7'de 7 dakikayı sunar.
İyi akşamlar. Geçtiğimiz günlerde bir trafik kazası oldu. Girne'de bir genç bir insan modifiye edilmiş arabasını hızlı bir şekilde kullanırken zaten çok genç olduğu için araba kullanma konusundaki kas hafızası ve el doymuşluğu oluşmadığı ama oluşmazken de ralli pilotu gibi araba kullanmayı tercih ettiği için kaldırıma çıkıyor ve iftar saatine yakın parkta kurulan iftar çadırına gidip iftarlarını açacak olan ya da öğrenci işi bedava bir akşam yemeği yiyip harçlıktan tasarruf edecek olan gencecik kızları ezdi ve bir tanesini öldürdü, diğerini de ağır yaralanmasına neden oldu. Yine iki gün önce karşı şeride geçen, sabah saatlerinde karşı şeride geçen birisi diğerini biçti, alkollü olduğu tespit edilmiş anladığım kadarıyla. O da birini öldürmüş oldu. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı çıktı ve dedi ki cezaları artıracağım. Şimdi eğer medeniyet dediğimiz ya da gelişmişlik dediğimiz şeyden haberi olsaydı Erhan Arıklı'nın bu işin cezalarla olmayacağını öğrenmiştir. Çünkü bunu 100 yıl önce Avrupalılar yapmış, denemiş, cezayla bu işleri çözmeyi uğraşmış ama başaramamışlar. Ve ne demişler? Farklı yöntemlerle bu işlerin önüne geçelim dediler. Yani cezalandırarak değil ama farklı yöntemlerle bu işlerin önüne geçelim dediler. Ve insanları eğittiler. İlk başta eğittiler. Dediler ki Evet, ceza var, ceza olacak ama ilk önce sizi bir eğitelim. Yani alkollü araç kullanırsanız ne olur, nasıl olur bu işler, neden olur? Yani alkollü araç kullanmak ne demektir? Kaç promil, kaç bardaktan ne kadar promil olur? Ne kadardır yasal limit? Bu konuda bir bilgi var mı? Bir tane içeyim, iki tane içeyim, bir şey olmaz, üçüncü içeyim. Biradır, bir şey olmaz. Rakıdır, şöyle olur. Viskidir, çok buz koydum. Kahve içince hepsi sıfırlanır gibi inanışlar var. Bu konuda bir eğitim yok mesela. Bu konuda insanları bir eğitmeniz gerekecek. Yani alkol alırken neye dikkat edeceksiniz? Ama tabii ki alkol söz konusu olunca korkarsınız işte Ramazan'da alkolden bahsetmek, işte Türkiye'deki hükümetin alkol hassasiyeti nedeniyle alkol kelimesini ağzımıza almayalım. Yani insanlara alkol almaya teşvik eder durumuna düşmeyelim. Evet, haklı olabilirsiniz. İnsanları alkol almaya teşvik etmeyin ama insanların alkol aldığı gerçeğinden de uzaklaşmadan bu gerçeği de bir yere not ederek insanların araba kullanacaklarsa ne kadar alkol almaları halinde bunun yasal sınırın altında olduğunu da bildirmeniz gerekiyor. Bana doktorum dedi ki bir hastalık geçirdim, bir rahatsızlık geçirdim ve bana dedi ki haftada 2 dubleden fazlasını içmeyeceksin çünkü sana zararlı dokunabilir dediler. Vallahi o zamandan bu yanadır haftada 2 duble rakıdan başka bir şey içmiyorum. Arkadaşlar hadi bir tane daha dökelim diyorlar. Yok, içmiyorum. Kendimi kontrol edebiliyorum. Çünkü birisi bana bir limit koymuş. Bana bir sınır koymuş. Demiş ki senin sınırın budur. Şimdi çıksın Tabipler Birliği. Tabipler Birliği çıksın. Desin ki ey arkadaşlar, insandan insana değişir ama yasal limit budur. Ya ben bilmiyorum yasal limitin ne olduğunu. Kaç promil olduğunu. Yasal limit budur. Bu da şu kadar rakıya, şu kadar viskiye, şu kadar biraya tekabül ediyor. Bunu eğer içmişseniz, bu çizginin üstünde içmişseniz kuvvetle muhtemel üflediğinizde alkollü çıkacaksınız. Kuvvetle muhtemel sizin reflekslerinize etki edecek. Arabayı kontrol etme zafiyetiniz olacak diye bir eğitmeniz lazım. Diğer taraftan 20 yaşındaki bir çocuğun altındaki modifiye araç ile 50 yaşını geçmiş birisinin altındaki araç modifiye veya değil, sigortası aynı.
Sigorta priminin ölçeği arabanın kıymeti. Yani ben atıyorum 2000 poundluk bir arabanın üstüne 20.000 poundluk güçlendirme, daha hızlı gitmesini sağlama, özel süspansiyonlar, özel egzozlar, özel motorlar koysam bile ben o 2000 poundluk aracın sigortasını ona göre sigorta ödeyeceğim. Bu yanlış. Sigorta yaşa göre, ehliyeti ne zaman aldığına göre, daha önce kaza yaptığı mı, araba modifiye mi, arabanın motor gücü nedir, arabanın fiyatı elbette ki, araba nereye park ediliyor, araba nasıl kullanılıyor. Bir sürü kriteri var. Biz de koçanı ver, sigortayı çıkart. Ben İngiltere'den bir tane 300 pound'a bir Ford Mondeo bir araba bulmuştum. İlk gittiğim zamanlar. Çok sevinmiştim. Bu ucuz bir araba buldum. Ford Mondeo, gemi gibi araba. Sonra araştırdım. Sigortası 800 pound. Niye? Çünkü ben KKTC ehliyetim vardı. İlk kez sigortalanacaktım. Arabanın da egzozu modifiye idi. 300 poundluk. Arabanın kendisi 300 pound ama benim sigorta 800 pound'tu. Vazgeçtik o arabadan. Gittik kendimize küçücük bir şey aldık. Küçük motorlu. 1000 cc'lik bir araba aldık. Motosikletten hallice bir araba aldık. Bunları düzenleyemedikten sonra sen alkollü araba kullanana büyük ceza vereceksin. Zengin olan ödeyecek, fakir olan ödeyemeyecek, mazbatadan hapse girecek, sorun çözülmüş mü olacak? Zaten kazayı yapanlar, alkollü kazayı yapanlar, yani alkollü den yakaladıklarınız, polisin yakaladıkları, yakalananlar, birilerinin haber vermediği, buralardan geçmeyin çünkü biz huzur operasyonu yapıyoruz diye habere uçurulmayanlar, bir de kaza yapanlar tespit ediliyor. Diğerleri tespit edilmiyor ki. Çözüm değil. Çözüm aslında eğitimdir. Çözüm aslında herkesin sırasını, ölçüsünü bilmesidir. Çözüm sigortadır. Çözüm farklı farklı yöntemlerle bıyıkları terlememiş insanların Formula 1 arabası kadar güçlü arabaları kullanamayacak şekilde caydırılmasıdır. Yarın akşam yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.
Peysel Kıbrıs Rasıh Reşat'la 7'de 7 dakikayı sundu.